Evet, herkese merhaba. Neredeyiz? Tekirdağ'dan çıktık. Yunanistan'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Uzun süreden beri beklediğimiz Yunanistan DLC'si 4 Aralık Çarşamba günü çıkıyor. Biz de erken erişimdeyiz şu anda. Sağ olsunlar firma bize de gönderdi. SCS Software. Şu anda İpsala sınır kapısından ülkeye gireceğiz. Lakin bütün Türk yayıncıların hepsi veya ki YouTuber tarafı diyeyim, hep İpsala'dan giriyor ben diyeyim. <laughs> Yani ben de İpsala'dan giriyorum ama yapacak bir şey yok. Yani buraları bayağı bir ezberlediniz. Tabii bu video ile sınırlı kalmayacak bu. Gün yani çıkana kadar belki bir video daha gelir. Zaten gerek Edirne gerek Tekirdağ, gerek yani İstanbul'dan hep bir noktaya şöyle bir yük var. Hep bu adaya yük getiriyor. Bir de şu adaya yük buldum. Bir de bu adaya yük getiriyor. Başka hiçbir bölgeye şu anda yük alamadım. Hani bulamadım. Ondan dolayı birkaç videoda da gördüm. Hep buraya yük getirilmişti ama ya diğer videolara da buradan alıp muhtemelen içlere dağılırız diye düşünüyorum. Veyahut da buradan çıkarız, buraya gelir, buradan yük alırız veya yani bu Kavala'dan yük alırız gibi yol gideriz ve görürüz. Bizim map'in çıkma aşaması 1.4.2 versiyonuna da değineyim. Burası bozuyor arkadaşlar. Bu DLC'nin çıkmasını bekliyorduk. Çok uzun sürdü. Bundan dolayı burası bozuyor. Neyse ya bu DLC ile ilgili konuşmamız lazım. Yani bizim map'i <laughs> karıştırmayalım şimdi. Daha sonra başka bir videoda konu yaparız onu. Evet. Yavaştan İpsala'ya doğru bir gidelim bakalım. Bu arada FH4 kasa yenilenen Volvo var altında. Abi hiçbir mod olmaması çok kötü. SCS sağ olsun DLC göndermiş ama şartnamesi var. Mod kullanmayacaksın diyor. O biraz sıkıntı oldu. Şu anda sıfır mod kullanıyorum. Abi en azından ses modu kurabilseydik ya daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Ama yapabilecek bir şey yok. Sonuçta anlaşma, şartname öyle. Volvo'da evet gözle görülür değişmeler var. Gerçekten yapılmış bariz belli değişmeler var.
İnşallah darısı F5, yani FH5'e. Şimdi DLC'de yanlış hatırlamıyorsam 15 şehir var arkadaşlar. Küçük bir DLC aslına bakarsanız. Çok uzun sürdü çıkması. West Balkans'la birlikte duyurusu yapılmıştı. West Balkans çıkalı muhtemelen bir 7-8 ay olmuştur diye düşünüyorum. Belki de daha az, belki de daha fazla, emin değilim. Yani kafadan salladım. Evet, İpsala sınır kapısına geldik arkadaşlar. Ya DLC Cuma günü akşam gece saat yani 12.30'da geldi. Benim bilgisayarda bir takım sorunlar vardı. İşte yani format atmam falan gerekliydi. Yani ondan dolayı çekemedim. Şu anda pazar akşamı çekiyorum ben. Saat 20, saat 22. Muhtemelen bu pazartesi günü ya gündüz ya da akşam yayında olur diye düşünüyorum. En sağdaki gişeden mi geç diyor? Nereden? Buradan değil herhalde. Bakayım. Yo. Buralarla bir alakamız yok herhalde. Ha, şu karşı tarafı diyor ya. Ondan dolayı gecikti. Yoksa cuma günü akşamı, hatta biz cumartesi sabah diyelim artık. Yani o cumartesi sabah geldi. Ama yapamadık. Bilgisayara gerek imajat, gerek oyunu yeniden kur, gerek ilgili programları, videoları bula bula derken vakit aldı maalesef. Muhtemelen şimdi buraya sokacak bizi, bakayım. Evet, açılıyor kapı. X-ray'e gireceğiz. Çok mu gittik? Ya bug var deme bana sakın. Kaldık burada. Hadi hayırlısı olsun.
Ha? Motoru durdurun diyor. Ha? Oh şükür. Biz çok ileri gitmişiz. Evet, o tararken biz de bir yudum çay alalım. Evet, videonun başında da bahsetmiştim arkadaşlar bizim map ile ilgili. DLC'nin çıkmasını bekliyorduk. Çünkü Tekirdağ tarafı, Çanakkale, İzmir tarafında sıkıntılar yaşayacaktık. Bu sıkıntıları size lanse etmeden çözelim dedik. Öyle bir karar aldık kendi içimizde. Yani şu anda zaten erken erişimde mod. İsteyen zaten alıp kullanabiliyor. Ha, onlar ayrıcalıklı mı, öncelikli mi tartışılır. Tabii ki değil. Yani herkes bir. Ama merak edenler, isteyenler. O ne lan, arabalar kayboluyor orada. Pıt pıt, biz de kaybolmayalım sonra. İsteyenler bize destek olup onlar da faydalanabilirler. Biraz bir yavaşlayalım. Buradan mı geçeceğiz acaba? Peki geçelim bakalım. Bu DLC çıktıktan sonraki en yakın süreçte ilgili bölgeleri temizleyip zaten map'i ücretsiz paylaşacağız. Bunun da bilgisini vereyim. Az kaldı yani. Ama tabi burada da bir dipnot vermek istiyorum. Emin değilim. Yani emin olmamakla birlikte muhtemel olarak 8. 9. DLC'mizi de sanırım map'te üzgün olarak söylüyorum şart koyulacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani böyle bir şeyi ben istemiyorum, tasvir etmiyorum. Dışarıdan bakıldığında sanki firmaya çalışıyormuş gibi bir algı yaratılıyor ama öyle bir durum yok. Öncesinde onun bilgisini vereyim. Haberiniz olsun. Bizim Türkiye'nin yollarına çok benziyor. Komşu olmamızdan <laughs> yani ötürü müdür nedir bilmiyorum ama ben andırıyorum açıkçası. Benziyor yani. Abi şu kişiler gene çıktı piyasaya. Bir adet fotoğraf alabilir miyim ya? Hazır aklıma gelmişken, çünkü fotoğraf da <laughs> lazım olacak. Şöyle çeksem yeter herhalde. Veyahut da o akşam olmuş saatimizde ya. Tüh, gece gireceğiz bölgeye. Yo, saati ileri alırım ya. Sorun yok aslında. Ne olacak ki saat ileri? Muhtemelen yük geç kaldı uyarısı alırız. Başka da bir şey olacağını zannetmiyorum.
Yokuş yukarı çıkıyoruz sanırım. Araç bayılıyor baksana. Yollar muazzam güzel arkadaşlar. Gerçekten hani Türkiye'yi çok andırıyor şu anda. Sanki İç Anadolu'dayım. Yani o hissiyat var. Evet, muhtemelen yokuş <laughs> aşağı geçtik şimdi.
Buradan sağa giriyoruz muhtemel olarak. Evet. Bu nasıl bir değişik bir kavşaktır ya. Değişik bir dönüş. Evet, Kavala'ya doğru geldik. Trafik kurallarına uyalım. Uymayanları da uyaralım arkadaşlar. Otobüs modları vesaire hepsi gelecek arkadaşlar. Sorup sorup duruyorsunuz. SCS bize ters köşe yaptı yapalı. Adam peş peşe yani iki sürümü birini habersiz birini beta'da çıkartıp bizi ters köşe yapalı. Çok kötü olduk gerçekten. Arma 3 oyunu aklıma geliyor bu Kavala şehrinin ismini duyunca. Altis haritasında, Altis adasında diyeyim daha doğrusu. Arma 3 oyununda benim serverım da vardı eskiden. Çok eskiden. Roleplay sunucumuz vardı. Türk Life RPG. Orada Kavala ismi vardı. Kavala o haritanın şehri merkeziydi. O adanın şehriydi yani merkezi yeriydi. Artık hep aklıma gelir, hep çağrıştırır bu beni. Böyle. Aynen böyle ismi. İsmi de böyle yazıyordu. İnanmıyorum, şu pick-up'lar falan hep o oyunun içerisinde olan arabalara çok benziyor. Şehri benzetemedim de. Ama güzel yapılmış şehir gerçekten. Emek yani. PC servisi mi? PC servisi yazıyordu lan. Güzelmiş ha. İlk defa böyle bir şehri beğendim. Yani Euro Truck oyununda böyle bir şehri beğendim ilk defa. Gerçi bu son DLC'lerde firma Mapper mod bölümünde, model işte bölümünde bayağı bir çok iyi işler yapıyor ya. Dayı nasıl gelip bana vurabildin ya, Allah rızası için bir de hele ya.
Manzaraya baksana abi. Gerçekten güzel bir yer ya. Keyifli. Yeni gemi girişim bu. Allah. İyi. Yeni gemi bak. Yeni gemi gelmiş. Enter abi. Evet, Midilli Adası'na gidiyoruz. Aha, gece mi oldu lan? Aga be. Tüh be. Gece olmuş. Nasıl ya? Işıklarım yanmıyor mu benim? Neyse. Oha. Çok aşağıdaymış. Oha, dar yol. Bak, park etmek yasak.
Çok değişik yapılar gerçekten. Böyle bir yapılara bu oyunun ihtiyacı vardı. Bence güzel olmuş. Ki bazı materyaller, asetler, add-on'lar falan vesaire bize de lazım olacak zaten. Kendi ülkemizi yaparken de. Bence gayet başarılı olmuş arkadaşlar. Yeni firma galiba bunlar. Evet, ilk defa görüyorum. Şu alışveriş merkezine mi getirdik? Ne yapıyoruz burada? Giriş alanı dar. Dorse kaldırma çıktı. Sorun yok. Kafa takibini kurmadım daha, dedim ya format attım diye. Yeni imaj kurunca cihaza kafa takibini kurmak nasip olmadı. Yarın da iş, çok da geç olmadan artık videoyu çekmek istedim hani. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Başka komşu Yunanistan videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Bay bay.